Bedelli askerlik yapacaklara kötü haber, bu yılın ilk yarısında bedelli askerlik ücreti yüz seksen iki bin altı yüz sekiz Türk Lirası olarak belirlenmişti. Ancak Temmuz ayında yeni memur maaş katsayısıyla birlikte bu tutar artacak. Enflasyon tahminlerine göre artış yüzde yirmi nokta sıfır iki olursa, bedelli askerlik isteyen gençlerin ödeyeceği tutar iki yüz on dokuz bin yüz altmış yedi T L'ye ulaşacak. Yani altı ayda bedelli askerlik için ödenecek tutar otuz altı bin beş yüz elli sekiz Türk Lirası artacağı anlamına geliyor. iki bin yirmi üç yılında bedelli askerlik ücreti, yılın ilk yarısında yüz dört bin seksen dört Türk Lirası, on altı kuruş olarak belirlenmişti. Temmuz ayında yapılan güncellemeyle bu ücret yüz yirmi iki bin üç yüz elli bir virgül sıfır dört T L'ye yükseltilmişti. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında bedelli askerlik ilk olarak iki bin on bir yılında çıkarıldı. O dönem ücret otuz bin olarak belirlenmişti. Daha sonra, iki bin on dört yılında yapılan bir düzenlemeyle bedelli askerlik ücreti on sekiz bin lira olarak güncellenmişti. Yani bizler şunu çok iyi anlamalıyız, bedelli askerlik artık lüks haline geliyor. Durumu olmayanlar ne yapacak sorusunu sormak gerekir ama sonuç yine değişmeyecek. Askerlik görevini ya da herkesin düşüncesini alalım, bu konuya bir yanıtınız var mı? Daha fazla kişiye erişebilmemiz için desteğinize ihtiyacımız var. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.